Değilim. Şehrime aşık bir adamım. Uzun yıllardır Kayserispor'un içinde hizmet ediyorum. Ne yapalım? Ee, bu bağıran arkadaşlar gelsinler burayı yönetsinler. Ee, bakalım onlar da biz elimizden gelen desteği veririz ama biz onlar gibi ahlakı ayaklar altına alıp ahlaksızca bağırıp küfür etmeyiz. Sadece yapabileceğimiz ne varsa onu yaparız. Ee, oradan küfür ettiler. Ee, bunun hesabını inşallah ilerleyen zamanlarda o küfreden arkadaşlar verecektir. Ee, onun için Kayserispor benim için, Kayseri şehri için her şeyden önemli. İsimlerin hiç önemi yok. Ali Çamlı Kayserispor'un da çok küçük kalır. Ee, ben Kayserispor'a şerefimle, namusumla hizmet ettim. Ee, ama e, bu bağıran arkadaşlara diyorum ki gelin burayı yönetin. Biz size destek verelim. Ee, ama e, sakın ola ki edep sınırlarını zorlamayın. Ee, Valla bir şehir karşıma dikilse e, Allah'ın izniyle benim vereceğim cevaplar vardır. Ama bugün bu bağıranlara diyorum ki, bugün bu bağıranlara diyorum ki, bu kulübü bu, bu hale getirenlere neden bağırmadınız?
Ya ne olursunuz ya. Kimler başkan?
Kimler olduğunu herkes biliyor. Kimler olduğunu herkes biliyor. Bu kulübün bu kulübün geleceğine kement vuranlara bir seslenin de onlara bir hesap sorun da delikanlılığınızı o zaman göreyim sizin. Arkadaşlar, bu kulüpte yapılan bütün pislikleri bugüne kadar tamamen derledim, topladım. Ee, bir suç duyurum Cumhuriyet Savcılığında var ama daha ciddilerini e, önümüzdeki günlerde tekrar yapacağım. Burada gene söylüyorum. Hepimiz zarar görelim ama Kayserispor zarar görmesin. Benim için bu dakika itibariyle Kayserispor defteri kapanmıştır. Bundan sonra gelecek, yönetecek her kim varsa başarı diliyorum. Ee, üstüme ne düşerse yapmaktan da hiç kaçınmayacağımdan emin olun. Ama e, bu haksız yere küfredenleri, bağıranları Allah'a havale ediyorum. Eğer Allah inançları varsa tabii o ayrı bir tartışılacak bir konu. Allah inançları varsa ben onları Allah'a havale ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanım, istifa sebebiniz taraftarın tepkisi mi, kulübün başarısızlığı mı?
Benim kulübün başarısı değil ki ya.
Şu anda bulunduğu durumdan dolayı diyorum başkanım.
Yani Kayserispor'la ilgili başarısızlıktan söz etmek akılla izah edilecek bir şey değil. Kayserispor Kulübü bir lira geliri olmadan şu anda futbolcularının maaşlarını ödeyerek, primlerini ödeyerek Kayserispor'u iyi bir noktaya taşıma gayretiyle buralara gelmiş. Yani şimdi Galatasaray'ın e, eğer yenilgisini bir başarısızlık olarak kabul ediyorsanız vallahi bu sadece abesle iştigal olur. Onun için e, Benim bırakma sebebim e, hak etmediğimiz şekilde perde gerisinde oynanan ayak oyunları. O ayak oyunlarını oynayanları ilerleyen dönemde göreceğim. Onlara söyleyecek çok şeyim var ama şimdi ne edebimi ne ahlakımı bozmak istemiyorum. O yüzden de buyursunlar. Yani madem benim istifam Kayserispor için hayırlı olacaksa al ben istifa ediyorum, hayırlı olsun arkadaşlar.
Başkanım, yönetimi çağırdığınız biri olacak mı? Yani şehrin önde gelenlerinden, eski yöneticilerden, başkanlardan göreve çağıracağınız?
Ya bana ne, bana ne bu saatten sonra? Yani neyi göreve çağıracağım? Eski yöneticilerden görev yapanlar ne hale getirdiğini Kayseri camiası zaten biliyor. Onun için yani bu kulübü bu hale getirenler hesap verecekler. Bu hesabı da vermeleri için ben bütün devletin kurumlarına her gün gideceğim. Her gün suç duyurularını yapacağım. Benimle ilgili e, yönettiğim dönemle ilgili en ufak bir endişesi olan buyursun.
Ya çöker misiniz?
Hesaplar orada, kitaplar orada, Kayserispor orada.
Ya kamera var orada, ne olursunuz ya.
Bundan sonra inşallah Kayserispor zarar görmesin diye ben bugün istifa ediyorum.
Bilmiyorum diyorum, telefon o, kamera değil. Ya biraz çökün şuraya herkes gibi ya.
E, hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Çöker misiniz?
E, bugün Kayseri'de çok güzel e, futbol seyircisine, seyircisine ama e, çok güzel bir futbol rezitali verdiler. Kendi kulübümü ve sahada oynayan çocukları hep birer birer alınlarından öpüyorum. Tebrik ediyorum. E, yapabilecekleri ne varsa yaptılar, çabaladılar, gayret sarf ettiler. Bu bir maç. E, neticesi beş bir olur, altı bir olur, dört bir olur. Hiç fark etmiyor. E, bu yönetim istifa diye bir bağıran arkadaşlar rahatlasınlar. Ben istifa ettim. Benim için bu defter kapanmıştır. E, ama e, ben Kayserispor için yaptıklarımdan